Nihal Yalçın 1981 yılında dünyaya geldi. Alevi ve Zaza asıllı bir aileden gelen Nihal Yalçın'ın 3 kız, bir erkek kardeşi var. Aslen Tuncelili, sadece çocukluğunda gitmiş olsa da oralı olduğunu biliyor. Ailesi o doğmadan İstanbul'a gelmiş. İlk geldiklerinde İstanbul'da Tuncelili olduklarını söyleyerek ev aradıklarında bütün kapılar yüzlerine kapanınca bir süre sonra bu durumun Alevi olmalarından kaynaklandığını anlayıp Elazığlıyız demek zorunda kalmışlar. Elazığlıyız, Sünniyiz, evinizde bir Sünni gibi yaşayabiliriz. Cumhuriyet'te yer alan röportaja göre Alevi olduğunu 13 yaşındayken öğrenmiş. Sivas katliamı sırasında televizyonda haberleri izlerken annesi Alevi olduklarını söylemiş. Yalçınsa bir süre kültür şoku yaşamış. HT Magazin'den Ece Saruhan'a verdiği röportajda ailesiyle ilgili şunları söylemişti. Ben işçi sınıfından bir ailenin 5 çocuğundan ikincisiyim. Fakir bir mahallede büyüdüm. Ortaokulda, lisede, hafta sonları hep çalıştım. Aileme neden bu kadar çocuk yaptınız? Ben niye bu kadar sorumluluk aldım diye kırıldığım zamanlar oldu. Ama şimdi düşünüyorum da annem 16 yaşında evlenmiş. 20'sinde beni doğurmuş. Babam da çok gençmiş. Henüz kendileri çocuk olmalarına rağmen bizim için hep çok çalıştılar. Annem çok istemiş, okuyamamış. Bize hep okuyacaksınız, başka çareniz yok dedi. Bugün kimse kolay kolay 5 çocuk okutamaz. Onlar o şartlarda okuttular. Benim mahallemdeki kızlar lise bile okuyamadı. Konfeksiyonda çalıştılar. Benim ailem aynı zamanda üniversitede 3 kız okuttu. Onlara borcum çok büyük. Neyimiz varsa paylaştık, bölüştük. Her türlü zorluğa birlikte göğüs gerdik. Annemi de babamı da çok seviyorum. Beni ben yapan onların hayata bakışıdır. Çocukken yer çekiminin bir gün bitmesinden çok korkuyor. Ya yer bizi bir gün çekmezse, yer bizleri çekmeye daha uzun süre devam etsin diye dua ettiği bile oluyor. Ablası müşteri temsilcisi olarak çalışıyor. İki kız kardeşten biri psikolog, diğeri sosyolog. Çocukluğu Kartal ilçesinde geçti. Hiç tiyatro yapmadan ailesinin teşvikiyle oyuncu olmaya karar verdi. Öyle ki ilk zamanlarda tiyatro sahnelerinde sebepsiz yere gülüyormuş. O tonlamalar, o konuşmalar ona çok ilginç geliyormuş. Ama öyle başarılı oldu ki önce İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarını, sonra yüksek lisans eğitimini tamamladı. Adalet Ağaoğlu'nun Kozalar adlı oyunundaki birinci kadın rolüne çalışma süreci başlıklı teziyle Bahçeşehir Üniversitesi'nde ileri oyunculuk bölümünden yüksek lisans derecesi aldı.
Konservatuar eğitiminden sonra uzun süre seslendirme yaptı. Ardından oyunculuğa geçti. Uzun yıllar tiyatro yaptı. 2012 yılına kadar sahnelenen Kuru Sıkı en bilinen oyunlarından biri. 2006 yılında kurulan Kuru Sıkı adlı doğaçlama tiyatro gösterisi ekibinde 2012 yılına kadar yer aldı. Film ve dizilerde de boy gösterdi. Hacivat Karagöz Neden Öldürüldü adlı filmde Zeyno Bacı, I Love You adlı filmde Rukiye karakterini canlandırdı. Avrupa Yakası dizisinin son sezonunda da Meryem rolünü üstlendi. Yıl 2012'ye geldiğinde Nihal Yalçın'ı Yalan Dünya dizisinde izledik. Bu dizi kariyerindeki dönüm noktalarından biri oldu. Yalan Dünya, senaryosu Gülse Birsel tarafından yazılan Türk yapımı durum komedisi türündeki televizyon dizisiydi. 2 sezon boyunca Yalan Dünya adlı dizideki Açılay karakterini canlandırdı. Bu dizide Altan Erkekli, Füsun Demirel, Olgun Şimşek, Beyazıt Öztürk, Gülse Birsel, Hasibe Eren, Sarp Apak, Batu Küçükçağlayan, Gupse Özay, İrem Sak, Gönül Ülkü gibi pek çok ünlü isimle birlikte çalıştı. Bu çok popüler bir işti ama o bırakmıştı. HT Magazin'den Ece Saruhan'a verdiği röportajda "Yalan Dünya çok popüler bir işti. Çok az insan senin yaptığını yapıp bırakmayı seçebilirdi" denince şöyle yanıt vermişti. "Hayatım boyunca çok para kazanayım da bir evim olsun diye uğraşmadım. Uğraşsam Yalan Dünya'dan ayrılamazdım zaten. Hep bulurum bir yer, yaşarım. Yeter ki huzurlu olayım dedim. Hala kirada oturuyorum. Varsın evim olmasın ama ben mutlu olayım. Bu yüzden içime sinmeyen dizi ve reklam tekliflerini reddediyorum. Gerek yok. Mutsuz olduğumda uykum kaçıyor. Keşke yol ayrımı gibi nice iş olsa, bir sürü farklı kadın karakter yazsalar da oynasam." Okan Bayülgen'in Disko Kralı adlı programının skeçlerinde çeşitli tiplemeler canlandırdı. Özellikle Nahide Ekengil tipi büyük ilgi gördü. 2012 yapımı Kurtuluş Son Durak filminde Gonca Gül karakterini canlandırdı ve filmin müziğinde yer alan bazı şarkıları o seslendirdi. Bu rolüyle 17. Sadri Alışık Tiyatro ve Sinema Oyuncu Ödülleri'nde komedi ve müzikal dalında en iyi yardımcı kadın oyuncu ödülünü kazandı. Aynı yıl Yeşim Ustaoğlu'nun yönettiği Araf filminde Derya karakterini, Zeki Demirkubuz'un yönettiği Yeraltı filminde Türkan karakterini canlandırdı. Araf ve Yeraltı filmlerindeki başarısından ötürü 19. Uluslararası Adana Altın Koza Film Festivali'nde en iyi yardımcı kadın oyuncu ödülüne layık görüldü. Yeraltı filminde performansıyla Sinema Yazarları Derneği ödüllerinde en iyi yardımcı kadın oyuncu seçildi. 2015 yılında Tatbikat sahnesinin sahneye koyduğu Seray Şahiner'in aynı adlı oyunundan uyarlanan Antabus adlı tek kişilik oyunu oynadı ve bu oyunla 20. Afife Tiyatro Ödülleri'nde yılın en başarılı kadın oyuncusu seçildi.
Sonrasında Beş Kardeş, Yol Ayrımı, İstanbullu Gelin, Seni Buldum Ya, Kırmızı Oda ve Oğlum gibi yapımlarda kamera karşısına geçti. Özellikle İstanbullu Gelin'deki Güneş karakteriyle büyük beğeni toplamıştı. Nihal Yalçın'ı ön plana çıkaran bir diğer rolü ise Kırmızı Oda dizisindeki Rezan karakteri oldu. Rezan, ağır ataklar geçiren ve psikoz hastalığına sahip olan bir karakterdi. Yalçın bu rolün de üstesinden başarıyla geldi. Nihal Yalçın ikinci sezonu yüksek bir reytingle açan Bahar, Kalbini Dinlemeye Var Mısın dizisi ekibine katıldı. Yalçın, Ayça Üzüm'ün yazdığı Bahar'da Seren'in annesi Nesrin Köksal'a hayat verecek. Gazeteci Birsen Altuntaş'ın aktardığına göre Nihal Yalçın'ın dizideki hikayesinin sezon sonuna kadar devam etmesi planlanıyor. Neslihan Yeşilyurt'un yönettiği Bahar'a 19. bölümde ekibe katılacak olan Nizam Namidar'ın hikayedeki rolü de değişti. Usta oyuncu Seren'in babasına hayat verecek ve Nesrin'in eski eşi olarak hikayedeki yerini alacak. Biz de Nihal Yalçın'a hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz.